Azı çok bilmeyen hiçbir zaman doymaz. Bir düşün, sofran dolu ama ruhun hala aç. Elindekiler saymakla bitmiyor ama şikayetin sürüyor. Her gün biraz daha fazlasını istiyorsun ama mutluluğun hala yok. Neden mi? Çünkü kanaat doymakla değil, razı olmakla başlar. Ve Allah'ın taksimine razı olmayan sadece rızkı değil, huzuru da kaybeder. Bu video sana şunu hatırlatacak. Sahip oldukların değil, şükrettiğin şeyler senindir. Sen elhamdülillah de. Rabbimin verdiği bana yeter de. Bu söz, kalbinde bereketin kapısını açsın. elli dört farzdan yedincisi, Allahu Teala'nın kısmet ettiği şeye kanaat etmektir. Allahu Teala şöyle buyurmuştur. O en alçak dünya hayatında geçim sebeplerini aralarında biz taksim ettik. Ez-Zuhruf otuz iki. Dünya bir imtihan yeridir ve herkesin geçimi, rızkı, nasibi ilahi adaletle pay edilmiştir. Kimine az görünür, kimine çok ama herkesin ihtiyacı kadar verilmiştir. İmam Kurtubi bu ayetin tefsirinde şöyle der. İnsanlar rızıkta eşit değildir. Çünkü bu dünya dengesinin kurulması içindir. Herkes aynı olsa sistem çökerdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her kulun Allah tarafından taksim edilmiş bir rızkı vardır ki elbette o rızık ona gelir. Her kim kısmete razı olursa Allah o kişi için o rızıkta bereket yaratır ve genişletir. Her kim taksim olunan rızka razı olmazsa o rızkı onun için ne bereketlendirir ne de genişletir. Yani mesele ne kadar kazandığın değil, kazandığınla ne kadar huzurlu olduğundur. Kanaat malda değil, kalpte başlar. Başka bir hadiste Efendimiz şöyle buyurur. Ya Rabbi, bana muhabbet eden kulunu kifaf ile rızıklandır. Yani halka muhtaç olmayacak kadar azık ver. Bana buğz edenin ise malını ve evladını çok eyle. Ve şöyle buyurulmuştur. Ey Ademoğlu! Eğer dünyanın tamamı senin olsaydı, o dünyadan senin olacak tek şey sadece azığın olurdu. Ben sana o dünyadan rızık verdim ve hesabını başkasına kıldım. Sen ise ihsan ettiğim bu nimeti bilmiyor, azabını üstlenmek istiyorsun. İmam Gazali der ki, İnsan nefsinin gölgesiyle doymaz. Onu ancak kanaatle terbiye edebilirsin. Kanaat eden az da çok bulur. Kanaat eden insanlara değil Rabbine güvenir. Kanaat edenin kalbi sakindir, şükürle dolar, hasetle bozulmaz. Şakîk-i Belhi Hazretleri şöyle der. Kanaat, zenginliğin kapısıdır. Aç olan çoktur ama razı olan azdır. Ey rızkı az bulan kardeşim, Allah seni unutmadı. Az verdiyse belki seni deniyor, çok verdiyse belki seni sınıyor. Ama ne olursa olsun o seni görüyor. Sen de onun takdirine razı ol ki bereket azdan dolsun, huzur kalbine dolsun. Eğer bu video sana faydalı olduysa elhamdülillah de, beğen, yorum yap. Bir kişi daha kanaat etmeyi öğrensin ve paylaş ki kanaat şu çağın girdabında yeniden hatırlansın.